Karısını geldik. Geldiler bizi oturmaya. Dedi ki kaynatasına dedi ki bana ha oradan bir şeyler şaşıya yazdı bir kağıt ver diyor ona. Dedi ki kırk sene ha burada adam var o dedi bana bir şey yazı vermedi. Neydi bu? Dedi bunları yaz da getir, yazdım dedi getir onu. <laughs> Getir diye. Anne sen git otur oradaki misafirlerle ben yapayım kek. Yaptı keki geldi. Dedi bana anne onu yaptım ama hep yapıştı yere olmadı dedi. Niye olmadı dedim. <laughs> Dedi bilmem. Sen dedim otur ağla ben gidip bak şimdi yapayım. <laughs> Gittim koydum yoğurt koydum <laughs> un kırdım yumurta.
Ölçeğin yok muydu?
Ne ölçeği? Ölçek yapacağım. Ondan sonra koydum da oraya bir kaşık, iki kaşık kaymak vurdum hani attım fırına bu kadar. <laughs> Ondan sonra geldi baktı dedi anne nasıl yaptın onu? Dedim doğru. Koydum onları, onları dedim kabardı geldi. Oldu şey pasta. Çok iş oldu. Ölçeceğim onu, ölçeceğim bunu, çok iş oldu.